Ben Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Programcı Öğrencisi Hasan Özdemir. Bugünkü mikro ödevimizde PIR dedektörü nasıl bağlayacağımızı, kullanacağımızı göstereceğim. Bu bir PIR dedektörü, yani hareket dedektörü. PIR dedektörünü hareket algılanma olarak 1 ve 0 olarak Arduino'ya sinyal gönderecek. Hareket algılandığından 1, algılamadığında da 0 olarak çıkacak. Önce bağlantısını yapmak için Arduino'muzda genel şekilde GDC, GND, VCC ve aynı şekilde rastgele bir porta taktığımız line kısmı var. Önce onlara bağlıyoruz. GND'ye gene aynı şekilde buradaki GND'ye. Ondan sonrasındaki 7. porta bağladığımız giriş yapıyoruz ve GND'yi yapıyoruz. VCC'yi yapıyoruz ki 5 watt'tan güç alabilsin. Şu an gerekli bağlantıları sağladık. Arduino'muza bağlı bir şekilde duruyor. Şimdi çalışması için ve hareketi okuyabilmesi için gerekli kodu yazacağız. Digital write kodunu yazacağız yani. 7. pine bağladığımız burayı gene 7 yapıyoruz. Bu da girdi yerimiz olduğu için input kısmını 7'ye verdik. Çıkışımız da 13. LED'in bağlı olduğu 13. port olduğu için oraya 13 verdik. Sonra da seri haberleşmeyi devreye sokmak için de önceki videolarda yaptığımız serial begin komutuna giriyoruz. Sonraki loop komutuna giriyoruz.
Hareket algılandığında çıktı olarak hareket algılandı yazmamız için de yine aynı şekilde serial print komutunu kullanmıştık. Aynısını burada da yazıyoruz. Ki monitörde çıktısını görebilelim. Böylece kodumuz çalışacak zaten. Arduino'muza yüklememizi yapıyoruz. Nerede hata yapmışım? Böyle yapabilirim. Delay kısmına da gelmiş. Burada hata var galiba. Hocamızın aldığımız kodu yüklemeye deneyeyim. Yani yüklemeyi yaptık. Yine seri monitör açıyoruz. Şu an hareket algılandı ve algılanmadı olarak vermesi gerekiyor aslında. Şu an PIR sensörümüz çalışıyor. Hareket algılandı algılandığı yazıyor. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi.